Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli İngilizce öğretmeni Rabia Yılmaz. Y K S soru çözümleri çalışmasında sizlerle iki bin on sekiz iki bin yirmi bir tarihleri arasında alan yeterlilik sınavlarında çıkan İngilizce sorularının çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde iki bin on sekiz Y D T Yabancı Dil Testindeki İngilizce sorularını çözeceğiz. elli dokuzuncu soru. Women are roughly twice as likely as men to suffer from stress-related psychiatric disorders, according to epidemiological analysis. The big question has always been why. Some experts argue that cultural factors are at least partly responsible. For instance, women may be more willing than men to seek help for mental illness, making their cases more likely to be counted. Scientists are uncovering telling differences in the ways that male and female brains react and adapt to stress. Paragrafta epidemiyolojik analizlere göre kadınların erkeklere nazaran stresle ilişkili psikiyatrik bozuklukları tahminen iki kat daha fazla yaşadıkları anlatılıyor. Boşluktan öncesine baktığımızda şurada kadınların zihinsel hastalıklar için yardım aramada erkeklerden daha istekli oldukları belirtilmiş. Boşluktan sonra ise bilim insanlarının erkek ve kadın beyninin strese tepki gösterme ve uyum sağlama konusunda farklılıkları ortaya çıkardıkları ifade edilmiş. Bu iki cümle arasında bir geçiş cümlesi arayacağız. Seçeneklere bakalım. A. But new evidence from research suggests that biology may also play an important role. Ancak araştırmalardan elde edilen yeni bilgiler, yani yeni kanıtlar, biyolojinin de önemli bir rol oynayabileceğini gösteriyor. Evet, burada biyolojiyi paragrafın son cümlesinde bulabiliriz. Bilim insanlarının kadın ve erkek beyninin strese tepki gösterme ve uyum sağlama konusundaki farklılıkları derken biyolojiyi ifade etmiş. Gayet uygun. B seçeneğine bakalım. However, scientists have studied more males than females. Ancak diyor, bilim insanları bu bozuklukları işte araştırırken kadınlardan daha fazla erkekler üzerinde çalışmışlardır diyor. Böyle bir bilgi paragrafta yer almıyor. Eledim. C seçeneğinde also it is not only the stress-related disorders that are more prevalent among women than men derken ayrıca kadınlar arasında erkeklere göre daha yaygın olan sadece strese bağlı bozukluklar değildir. Sanki başka bozukluklar da vardır gibi bir anlam çıkıyor. Fakat bu bilgi de paragrafta yok. Eledim. D seçeneğinde similarly animal studies derken hayvan çalışmalarından bahsetmiş.
Hayvan çalışmalarıyla hiçbir bilgi e, ifade edilmemiş paragrafta, eledim. E seçeneğinde in fact research has linked uncontrolled stress demiş. Kontrolsüz stresten bahsetmiş. Böyle bir bilgi de paragrafımızda yer almamaktadır. Eliyorum. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir. altmışıncı soru. There are more than six hundred ethnic or tribal groups in Africa and only fifty-three countries. Many of today's national boundaries were created in the late nineteenth century by colonial rulers. As a result, tribes are often split between different countries. The Ewe people, for example, are divided between Ghana and Togo. After independence, it has often proved difficult to create unity among the different peoples in one country. Paragraf, Afrika'da altı yüzden fazla etnik veya kabile grubunun ve sadece elli üç ülkenin bulunduğunu ifade etmiş. Günümüzdeki ulusal sınırlar sömürgeci yöneticiler tarafından on dokuzuncu yüzyılın sonlarında oluşturulmuş dedikten sonra boşluk gelmiş. Ve boşluktan sonra bunun sonucu olarak bağlacıyla başlamış. Bunun sonucu olarak bağlacı kullanılmış ve kabilelerin genellikle farklı ülkelere bölündüğünü ifade etmiş. Ee, bu bağlaç bize zaten bir önceki cümlede kabilelerin neden farklı ülkelere bölündüğünün sebebinin ifade edilmesi gerektiğini göstermektedir. Yani hangi yargının sonucu olarak kabileler farklı e, bölgelere, farklı ülkelere bölünmüştür diyor. Ee, biz seçeneklerde bunu arayacağız. Bakalım A seçeneği. Africa is home to about eight hundred forty-nine million people, more than one in eight of the world's population. Burada çok genel bir ifade var. Afrika'nın nüfusundan bahsediyor. Oysa ki biz ne arayacaktık? Boundary, sınır, efendim split between, bir bölünme, divided, yani bir sınır, hudut, bölünme, ayrılma gibi ifadeler arayacağız. Burada nüfustan bahsettiği için eledim. B seçeneğinde also groups of nomadic people, bir grup göçebe insandan bahsediyor. Böyle bir bilgi yok. Who tend to roam together across many countries are found throughout Western Africa. Bir kere e, Batı, tamamen Batı Afrika boyunca bulunan demiş. Böyle bir bilgi de yok. Eledim. C'de the most heavily urbanized region in Africa is Northern Africa and Cairo in Egypt is the largest city on the continent derken en yoğun kentleşmiş bölgesi Afrika'nın Kairo'dan, Mısır'da Kahire'den bahsetmiş. Böyle bir bilgi de verilmemiş paragrafta, eledim. Biz çünkü sınır, hudut, bölünme, ayrılma gibi bir ifade arıyoruz.
D seçeneğinde borders'la başlamış. Borders sometimes follow natural features such as rivers, but often they just follow straight lines on a map. Evet, burada e, sınırların bazen nehirler gibi doğal özellikleri takip ettiği, ancak genellikle sadece haritadaki düz çizgileri izlediği belirtilmiştir. Bunun sonucu olarak da kabileler farklı ülkelere bölünmüştür. Gayet uygun. Ve e, sınırdan da bahsetmiş zaten. E seçeneğine bakalım. The war between the Hutu and Tutsi demiş. Hutu ve Tutsi arasındaki savaştan bahsetmiş. Böyle bir bilgi paragrafta yok. Eledim. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir. altmış birinci soru. The coffee tree is an evergreen. It grows in about seventy countries that offer suitable climates and altitudes. They are picked from the tree during harvest. They contain two seeds which after processing become coffee beans. The main commercially grown coffee tree species are Arabica and Robusta. While Robustas are high-yielding and resistant to pests and diseases, producing coffee cherries with rustic flavor. Arabicas are generally superior in flavor. Paragrafımız kahve ağacıyla ilgili. Kahve ağacı yaprak dökmeyen bir ağaçtır. Boşluktan önce uygun iklim ve rakımlar sunan yaklaşık yetmiş ülkede yetiştiğinden bahsediyor. Boşluktan sonra ise they are ifadesi bize bir ipucu. They are picked from the tree derken hasat sırasında ağaçtan toplanırlar diyor. Ve sonra da işlendikten sonra kahve çekirdeği haline gelen iki tohum içerirler diyor. Yine they öznesi var. Buna göre bu they öznesini arayacağız seçeneklerde. Boşluktaki cümlede onlar diyebileceğimiz bir isim olması ve toplanılabilecek bir onlardan bahsetmesi gerekiyor. Bakalım seçeneklere. A. As bot- botanists discover new species with interesting flavors, the family tree of coffee continues to grow. Bir kere botanikçilerden e, bahsetmiyor paragrafımızda. Buradan eliyorum. Bir de the family of tree, tree of coffee demiş. E, kahve ağacı ailesi demiş. Böyle bir bilgi yok paragrafta. Eledim. B seçeneğinde the trees are cultivated with care. Ağaçlar e, dikkatle e, bakım yapılır ağaçları and grow for about three and five years before they flower and produce fruit known as coffee cherries. Evet, burada ağaçlar özenle yetiştirilir ve çiçek açıp kahve kirazları olarak bilinen meyvelerini verene kadar üç beş yıl civarında büyürler demiş.
Bu ifadede toplanabilecek olan meyvelerden bahsedilmekte. Dolayısıyla B seçeneği gayet uygun. C'ye bakalım. The movement of hot and cold air derken sıcak ve soğuk sıcak ve soğuk havanın hareketi e, toplanılabilecek bir they değil. Yani bir, zaten they öznesini de içermiyor. Eledim. D seçeneğine bakalım. Many coffee varieties are genetically similar but have acquired different regional or local names. Burada e, pek çok kahve çeşitliliği demiş. Bu ağaçtan toplanamaz. Eledim. E seçeneğinde the look and flavor of coffee. Evet, kahvenin görünüşü ve tadı demiş. Bu da it öznesine e, giriyor. Yani they öznesi yok. Zaten ağaçtan toplanan bir they de değil. Bu yüzden E'yi de eledim. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneğidir. A baby was born with a small head caused by incomplete brain development. The mother likely caught the virus in Brazil. Meanwhile, the U S Centers for Disease Control and Prevention have advised pregnant women against travel to countries affected by the Zika virus. Paragrafımız önce boşlukla başlıyor ve boşluktan sonra e, küçük kafalı bir bebekten bahsediyor. Yani tamamlanmamış beyin gelişiminin sebep olduğu küçük kafalı bir bebek dünyaya geldi diyor. Daha sonra da işte annenin e, bu virüsü muhtemelen Brezilya'da kaptığından bahsetmiş. Seçeneklere bakalım. It's foreseen that the U S will have to face deaths caused by the Zika virus in the near future. Bir kere yakın gelecekte Zika virüsü tarafından e, sebep olan ölümlerle yüzleşmeyle ilgili bir bilgi yok. Eledim. B seçeneğine bakalım. The first case of brain damage linked to the Zika virus on the U S soil has been reported in Hawaii. Burada da A B D toprakları üzerinde Zika virüsüyle bağlantılı olan ilk beyin hasarı Hawaii'de bildirilmiştir diyor. Ve hemen arkasından da tamamlanmamış bir beyin gelişiminin sebep olduğu küçük kafalı bir bebek dünyaya geldi diyor. Yani burada e, bu iki cümleyi birleştirdiğimizde bu bebeğin Amerika'daki ilk vaka olduğu anlaşılmaktadır. Bu durumda uygun bir seçenek. C'ye bakalım. The effects of Zika virus have diminished dramatically in the recent years. Yani Zika virüsünün etkilerinin e, dramatik bir şekilde azaldığıyla ilgili bir bilgi yok. Eledim. D seçeneğinde brain damages caused by the Zika virus cannot be treated for the time being. Yani Zika virüsünün sebep olduğu beyin hasarına e, şimdilik diyor tedavi edilemiyor. Yani genel bir ifade var ama Amerika ile ilgili bir bağlantı yok.
Eliyorum bu seçeneği. E seçeneğinde scientists have estimated that Zika virus may spread across Europe besides the U S. Burada zaten Zika virüsünün işte Amerika'nın yanında Avrupa'ya da yayıldığıyla ilgili bir bilgi yok. Eledim. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneğidir. Plants and livestock need air, water and nourishment to stay alive. If a plant does not have the kind of soil it needs, it may die. Similarly, animals also need to have the right climate and the right food to survive. Farmers try to raise the kinds of livestock and plants that will do well in their particular region. For example, many farmers in dry areas use irrigation or artificial watering. Burada boşluktan önce diyor ki çiftçiler kendi bölgelerinde iyi yetişecek hayvan ve bitki türlerini yetiştirmeye çalışırlar diyor. Ve boşluktan sonra örneğin diye başlamış. Örneğin kurak bölgelerdeki birçok çiftçi sulama ve yapay nemlendirme kullanmaktadır diyor. Şimdi boşluktan önce e, koyacağımız cümlenin sulama ve nemlendirmenin örnek olarak verilebileceği bir cümle olması gerekmektedir. E, bu yüzden seçeneklerde e, hem farmers'la ilgili bir ifade arayacağız. Çünkü tekrar many farmers diye devam etmiş boşluktan sonra. Bakalım A. Farmers raise crops and livestock in every climate and in all kinds of different soil. Burada biz e, they, their gibi bir e, gönderme aramamızdan tekrar farmers diyerek e, kelime tekrarı var. Bir de e, bu cümleyle for example'dan sonraki cümle örtüşmüyor. Yani çiftçiler işte e, ürün ve her iklimde ve tüm toprak çeşitlerinde e, ürün ve hayvan yetiştirir. Örneğin kurak alanlardaki çiftçiler e, sulama kullanır derken bir kere örnekle uyuşmamış. Anlam olarak eliyoruz. B seçeneğinde plants and animals also supply such natural materials as cotton, flax, wool and hides. Burada ise bitki ve hayvanların e, sağladığı yani şeylerden bahsediyor. Yündür, pamuktur, e, doğal maddelerden bahsediyor. Bu paragrafta böyle bir bilgi yok. Artı çiftçilerden de bahsetmediği için eliyorum. C seçeneğinde agriculture provides the food and many of the raw materials that humans need to survive. Tarımdan bahsetmiş. Oysa ki bize e, çiftçilerden bahsedecek bir şey lazım. Eledim.
D seçeneğinde some regions demiş receive a lot of sunlight and rainfall. Bazı bölgeler demiş işte güneş ışığı ve e, yağmur alırken işte diğerlerinin daha soğuk veya daha kuru havaya sahiptir derken bu for example'dan sonraki cümleyle uyuşmuyor. Eledim. E seçeneğine bakalım. If they do not have the perfect natural conditions. Buradaki they farmers. Many farmers. Eğer e, çiftçilerin işte mükemmel doğal şartlara sahip değillerse yine they try to create the best conditions possible. Yani mükemmel doğal şartları sağlayamadıklarında mümkün olan en iyi şartları yaratmaya çalışırlar. Örneğin kurak alanlardaki çiftçiler sulama ya da suni sulama ya da nemlendirme kullanırlar. Örneğiyle gayet uyuştu. Anlam olarak gayet uyuştu. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir. altmış dört altmış dokuzuncu sorularda verilen İngilizce cümleye anlamca en yakın Türkçe cümleyi bulunuz. altmış dördüncü soru. To produce a tomato with a longer shelf life, scientists managed to remove a gene from tomatoes that lead to the softening of fruits as they age. Çeviri sorularında öncelikle soru kökündeki yüklemi bulacağız. Yüklemimiz managed to remove. Çıkarmayı başardılar. Öznemiz de scientist. Bu da subject. Yüklemimizde dediğim gibi manage to remove gayet etken bir fiil. Bakalım seçeneklere. A. Ürettiler. Manage to remove değil. Eledim. B. Başarıyla çıkarıldı. Pasif bir yapı var. Yani edilgen çatı. Eledim. C. Üretmeyi başardılar. Ama biz çıkarmayı başardılar arayacağız. Eliyorum. D. Bir domates ürettiler. Hayır. Çıkarmayı başardılar arıyoruz. Eliyorum. E seçeneğinde çıkarmayı başardılar var. Tamam. Bilim insanları öznemizde uyuyor. Raf ömrü daha uzun bir domates üretmek için bilim insanları meyvelerin zamanla yumuşamasına sebep olan bir geni domateslerden çıkarmayı başardılar. Gayet soru kökümüzü ifade ediyor. Doğru cevap E seçeneğidir. altmış beşinci soru. Experiments have shown that spruce tree seedlings can grow in microgravity, but they do not look quite the same as they do on Earth. Soru kökümüzün yüklemi have shown, göstermiştir, göstermektedir. Ee, gayet etken ve öznemiz experiments, deneyler. Bakalım seçeneklere. A seçeneği gibi görünmemektedir. Yüklem uymadı. Eliyorum. B seçeneğinde deneyler yapılmıştır. Yok. Have shown'u ifade etmiyor. Eledim. C seçeneğinde göstermiştir. Kalsın. D seçeneğinde göstermiştir. Kalsın. E seçeneğinde ortaya çıkmıştır. Değil. Yüklemimiz göstermiştir ya da göstermektedir arayacağız. Eledim. C ve D'ye bakalım.
Ee, experiments, deneyler öznemiz, tamam. D seçeneğinde ladin ağacı fideleri üzerinde yapılan deneyler. Hayır. Öznemiz bu değil. D seçeneğinde eledim. Bir de but bağlacımız vardı fakat. Bakalım C seçeneğinde fakat var mı ya da ancak var. Deneyler ladin ağacı fidelerinin yerçekimsiz ortamda büyüyebildiklerini ancak tam olarak yeryüzünde oldukları gibi görünmediklerini göstermiştir. Gayet soru köküyle uyumlu. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir. altmış altıncı soru. Recently, it is estimated that about twenty percent of the school-age population in the United States speaks a language other than English at home. Soru kökümüzün yüklemine baktığında, baktığımızda it is estimated ifadesi e, arayacağız. Tahmin ediliyor. Bir e, edilgen çatı var. Yani pasif bir fiil arayacağız seçeneklerde. Bakalım tahmin ediliyor. Tamam. Başka bir dil konuşuyor olmaz. B seçeneğini eledim. C seçeneğinde tahmin ediliyor kalsın. D seçeneğinde tahmin ediliyor kalsın. Tahmin ediliyor kalsın. Doğru cevabı bulmak için bir de yan cümleye bakalım. Yan cümlede diyor ki Birleşik Devletler'de okul çağındaki nüfusun yaklaşık yüzde yirmisi, e, yaklaşık yüzde yirmisi evde İngilizce dışında başka bir dil konuşuyor diyor. Yani e, yan cümlede Birleşik Devletler'de okul çağındaki nüfusun e, yaklaşık yüzde yirmisi özne, konuşma, konuşuyor dediği speak fiili de yüklem oluyor. Yan cümlenin yüklem oluyor. A seçeneğine baktığımızda e, okul çağındaki nüfusun yüzde yirmisini oluşturduğu demiş. Soru köküyle uymadı, eledim. C seçeneğinde e, okul çağındaki nüfusun yaklaşık yüzde yirmisinin evde İngilizceden başka bir dil konuştuğu tahmin ediliyor diyor. Tamam, yan cümle uydu. D'ye bakalım. D'de e, İngilizceden başka bir dil konuşan nüfusun yaklaşık yüzde yirmisinin okul çağında olduğu. Hayır, bu değil. Konuşmak fiilini arayacağız. D seçeneğinde yüzde yirmisinin okul çağında olduğu ifadesi yok. Soru kökünde eledim. E seçeneğinde de e, İngiliz, evde İngilizceden başka bir dil konuşan okul çağındaki nüfusun yaklaşık yüzde yirmisinin Birleşik Devletler'de olduğu demiş. Bu da soru köküyle uymadı. E seçeneğinde eledim. E, bu durumda doğru cevabımız C seçeneğidir. altmış yedinci soru. The role of scientific experiments is to get us closer to the truth by eliminating irrelevant considerations. Soru kökümüzün fiili, yüklemi to get us closer, yani yaklaştırmak, yakınlaştırmak olabilir.
Cümlenin öznesi de the role of scientific experiments. Yani bilimsel deneylerin işlevi. Önce yükleme bakalım. Yakınlaştırmaktır kalsın. Yaklaşırız. Hayır, e, yaklaşırız olmaz. Biz yaklaşırız diye bir şey yok soru kökünde. E, C seçeneğinde bilimsel deneylerin işlevidir değil, eledim. D seçeneğinde yaklaştırmaktır kalsın. E seçeneğinde işlevini üstlenir. Hayır, bu da değil. Soru kökü, eledim. Ee, A seçeneğinde bilimsel deneylerin işlevi, evet bilimsel deneylerin işlevi özneler tutuyor. Ee, soru kökümüzdeki by eliminating irrelevant considerations, yani burada gereksiz düşünceleri ortadan kaldırarak gibi bir şey arayacağız. A seçeneğine baktığımızda böylece ifadesi var. Böylece ifadesi soru kökünde yok. D seçeneğine baktığımda gereksiz düşünceleri saf dışı bırakarak derken bu erek arak evet by'ı ifade ediyor. Bizi gerçeğe daha fazla yaklaştırmaktır. Gayet uygun. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir. altmış sekizinci soru. Water makes up sixty percent of our bodies and seventy-five percent of our, our brains. But there are still plenty of misconceptions and myths in the public about how it relates to our health. Soru kökümüzde makes up su oluşturur. Ee, but bağlacımız var. Yüklem, diğer yüklemimizde there are still plenty. Yani vardır arayacağız. Bakalım efsane vardır kalsın. Ee, tabii water öznemiz bu arada su. Tamam, bu da uyuyor. Bir de but e, bağlacını arayalım. But bağlacı var mı? But bağlacı yok, A seçeneğinde eledim. B seçeneğine bakalım, efsane vardır. Tamam. Ee, fakat burada da but bağlacı var mı bakıyorum. Maalesef but bağlacı burada da yok. Bir de oluşturur diyoruz. Oluşturan diye bir ifade yok. Oluşturduğu için de diyemiyoruz. Oluştururu arayacağız makes up. C seçeneğinde efsane vardır. Tamam. Su öznemiz tamam. But bağlacı var mı? Var. O ancak oluşturur yüklemi de var. Bu gayet uyuyor. D seçeneğine bakalım. Efsane vardır. Yüklem uyuyor. Ama burada her ne kadar ifadesi var. Her ne kadar diye bir şey yok soru kökünde. Ayrıyeten e, oluşturur e, fiili de yok. Eledim. E seçeneğinde kaynaklanmaktadır diyor zaten. Yüklem direkt uymuyor. Eliyorum. Bu durumda en uygun cevap, dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir.
altmış dokuzuncu soru. Psychologists began to investigate how science could measure human activity because unconscious thought is hard to measure or quantify. Soru kökündeki yüklemimiz began to investigate, araştırmaya başladılar. Öznemiz psychologists. Daha sonra because var. Because e, kelimemiz var. Bakalım seçeneklere. Araştırmaya başladılar. Tamam. E, psikologlar tamam. E, fakat burada e, ne var? Tamam. Ölçmek için güç olduğundan psikologlar bilimin insan etkinliğini nasıl ölçebileceğini araştırmaya başladılar. Tamam. Buradaki olduğundan kısmı da because'u yerini tutuyor. Uygun. B'ye bakalım. Araştırmaya başladılar. Yüklem uydu. Ee, daha zor olduğu için bilinç dışı düşünceyi ölçmekten daha zor diye bir ifade soru kökünde yok. Eledim. C seçeneğinde başlandı. Pasif bir yapı var. Edilgen çatı kullanılmış. Eledim çünkü gayet aktif, yani etken çatı söz konusu yüklemde. Etken bir fiil. D seçeneğinde incelemek zordur demiş. Oysa ki biz araştırmaya başladıları arayacağız. Eledim. E seçeneğinde de e, ne diyor? Nicelemenin zorluğudur diyor. Yüklemimiz bu değil. E'yi de eliyorum bu durumda. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.